Ne oluyor lan? Önümde bir şey yazıyor. Aa büyük anne. Ana bugün benim doğum günüm diyor. Acaba bana ne? Oğlum vazo mu aldın ananı ya? Abicim niye vazo alıyorsun? Bunda su bile içilmiyor ya. Ha, su içilse neyse ya. Nerede lan bu salak? An Aa büyük anne kitap mı okuyorsun lan sen? Büyük anne! Yine beni dövecek ya bu. Gıdık. Gıcık tabii ya. Arkadaşlar siz bunu görseniz hep beni dövüyor lan sopasıyla. What?
Where are you?
Kardeşim ben seçiyorum, gelme. Ayıp ayıp. Ne oluyor lan? Bu Granny'nin büyük annenin. Bu arada kısa video. Lan. Büyük anne bir duvarı mı şaplaklıyorsun lan? Bak bak baba. Geliyor geliyor. Ya kakam geldi. Şimdi hatırladım, kakam geldi. Ne oluyor? Büyük anne? Git sen işine bak. Uyumaya mı geldin lan? Allah'ın belası.
O büyük anne.